Evet, yeni günden herkese merhaba. Bugün yine bir şeyler peşindeyiz. Bakalım ne peşindeyiz? Öncelikle GG garaj itemimizi takalım. Bunu da gündelik olarak bagajımıza yerleştirelim. Aa, burada ne var böyle bir kutu? Kutumuzu tezgaha alalım. Ne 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 ne. Güzel. Bir küçük sürprizim daha var. Bagajımızı kapatalım öncelikle. Ve ne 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 ne. Hadi bakalım. Şimdi bu arkadaşımızı şuraya bir taşıyalım. Evet, sürprizlerimiz burada. Önce kutudan başlayalım. Bu arada böyle bir medefe buldum. Bunu böyle buraya koyduk. Bundan birkaç parça daha var. Buraya da gelecek bu aynı şekilde. Burayı biraz daha düz bir hale getirmek, en azından temiz çalışabilmek adına. Metaller çok pahalıydı. O yüzden şimdilik medefe ile idare edeceğiz. Öncelikli olarak şöyle bir hortumumuz var. Bunu ne olduğunu birazdan anlayacağız. Şöyle bir tork seti aldım. Lokma olarak var ama takım olarak elimde yoktu. İyi iş çıkaracaktır. Şöyle ayırdık. Şöyle bir el pompamız var. Bu böyle bir yere takıp böyle elimizle sıkıyoruz. Bir şeyleri boşaltmak için mesela yedek tank gibi. Mesela radyatör suyu gibi gibi. Sökmeden birazcık içini temizlemek anlamında ve o meşhur parça geldi. Görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Valla tahmin ettiğimden çabuk geldi açıkçası. O yüzden mutluyuz ama şimdi tabii ki bunu söktükten sonra diğeri arabanın üstünde hala. Tabii ki gönlümüz kalmasın diye kumpasla şuradan bir ölçeceğiz kalınlıklarını ama zaten bu ondan baya baya ince, gözle de görülüyor ama gönlümüz kalmasın, değil mi? Şöyle bir zımpara 120, P120 lazım. Bendekiler bitmişti. Bunu öyle ayırdık. Şöyle kancalar aldım iki tane. Bu kancalarda kaliper falan söktüğün zaman kaliperi asmana yarıyor ki fren hortumunu zedeleme, uzatma diye ya da gerdirme diye. Nereye atsak güzel olur? Şurası güzel gibi. Şurası oldu bence. Sonra da şöyle bir kerpeten aldım. Bu lazımdı. Bu böyle dikey yerlerde çalışmak için, bir şey kesmek için ya da ne bileyim hortum, bazen kelepçeleri ezmek gerekiyor sıkıştırmak için. Bunları ezmek için kullanabiliriz. Şöyle yerine yerleştiriyorum. Miko. Yani mükemmel. <laughs> Böyle de bir yağ filtresi açıcığı aldım. Bu böyle biraz daha uzuyor. Kısalıp şey de yapabiliyor. Uzayınca biraz daha büyüğünü sıkıştırdıktan sonra elinden döndürüyorsun. Yok muydu elimizde? Var ama bu bazen girilmesi zor yerlerde çalışmak için daha uygun. Dolayısıyla böyle bir eksiğimiz vardı. Bunu da tamamlamış olduk. Şimdi gelelim büyük kutuya. Yazıyor mu sağında solunda bir şey? Evet, yazıyor. İngilizce bilenleriniz tabii ki uyandı işe. Ama tabii ki bilmeyenlere de şimdi sürpriz olacak.
Ne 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 ne. Ve garajımızın ilk kompresörü. Evet, şimdi lastiklerini takacağız, tekerleklerini. Evet, bizim garajdakinden tabii daha küçük. Bizdeki yüzlük herhalde. Bu 50'lik, 50 litre 100 PSI kadar. Şurada da bir yağı var diye düşünüyorum. Oil yazmış. Evet, yağını da tabii ki koyacağız. Önce kitapçığını bulup okumak lazım ki yanlış bir şey yapmayalım. Belki de koymuşlardır yağını ama koymadılarsa da ne demiş? Do not switch on for the first time without first filling with oil and replace the shipping oil plug with the supplied oil plug. Evet, içinde yağ yok. Evet, manuelini buldum. Manuelsiz iş yapmak genelde çok akıllıca olmuyor. Öncelikle tabii lastikten başlayacağız. Bu doğrudan çıkan cıvatalar. Şöyle çıkan malzemeleri de şöyle ayıralım. Şu zannediyorum ki o oil plug dedikleri yağının kapağı. Burada ikincisi var. Şimdi biz bunu buradan sökeceğiz. Bunu böyle sökeceğiz. Ne demiş? Bu buna giriyor demiş. Öncelikli olarak şunu şöyle ayıklıyoruz. Bu da lastiğin diğer tarafına giriyor. Yani lastiği şöyle çevirdiğimiz zaman bu arkadaşımız bunun arkasına denk gelecek. Evet, bir sonraki aşama hava filtresini takacağız. Çünkü kitapta öyle söylüyor. Şimdi bakalım ne demiş? Şurada bir yerde, burada. Tabi bunu sökmeyi unutmuyoruz. Bunu sökmeyi unutursanız hava çekemeyiz. <laughs> Şimdi bunu takıyoruz buraya. Plastik bu arada arkadaşlar. Plastik olduğu için çok dikkatli sökmek, takmak lazım. Eğer emin değilseniz saat yönlü olduğunu bildiğiniz dişlerde önce sökme yönüne söküp böyle yavaşça Bak sonra o yerine böyle oturduğunu gördükten sonra böyle milimlik içeriye doğru bir hamle yapar. Sonra böyle yaptığınızda eğer içeri doğru giriyorsa bu demek oluyor ki doğru yoldasınız. Diş kaptırmadan bunu düzgün bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Bu her dişte bu arada işe yarayacaktır. Böyledir yani. Bunu böyle tatlı sıkıp bırakıyoruz. Zaten plastik olduğu için kaçırma yapmayacaktır. Zaten burası emiş. Acayip de bir basınç olmayacak orada. Evet, bir sonraki aşamamız ise yağ doldurmak. Yay! Yağı da buradan dolduruyoruz diyor. Yapacağımız şey tabii ki yağı doldurmak olacak. Şimdi buldum burada. Demiş ki using a funnel fill the machine with oil. Yani bunu kullanarak yağı doldurun diyor içine. Fill the oil until around halfway up the oil inspection window. Yani demiş ki yarısına kadar doldurun, bırakın kardeşim demiş. Biz de aynı o şekilde yapacağız. Şimdi fark ettim. Yağın dibine baktığım zaman siyahlıkları görüyor musunuz? Yakışmadı. Yakışmadı. Yakışmadı Hyundai. Olmadı kardeşim. Terbiyesizlik yani, başka bir şey değil. Pis yağ verilir mi lan müşteriye? Evet, yağı da bu kadar açtım bu arada. Sebebi de şu. Bunu tekrar üzerine kapatmayı amaçlıyor. Nemle temasını kesmeyi ümit ediyorum. Şimdi ben buradan dolduruyorum arkadaşlar. Siz camdan söyleyin ben, tamam. Kimse yok. Yarısına kadar. Bu yarılık bana vermişler zaten. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet. Aleti bağladık. Çekiyorum. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Evet, alet çalışıyor. Fakat küçük bir şey, adaptör içinden çıkmadı. <laughs> Şimdi hortuma adaptör almam gerekecek ama bu tabii aleti denememiz için bir engel değil. Şuna benzer bir adaptör almam gerekiyor ki hortuma bağlayabileyim. Onu alırım artık yarın. Şimdi bir deneyelim bakalım. Çalışıyor. Gayet iyi. Kompresörümüz garajımıza hayırlı olsun. <laughs>